Hayatını kaybeden arkadaşımız Roşat Özden.
Abi yok
Ha, yani bu böyle bir şey. Bunu lütfen dağılalım. Roşat isimli arkadaşımız. Hayır. Bir şey yapmayalım. Hayır, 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 hayır. Gerekli yerde hayır, hayır, hayır. Bela, cemaat bela bibin bu maç çetira. Herkese çıta haberi mefken bela bin bu maç çetira.
Otopsi yapmayacağız. Biz Malatya'da tam otopsi yapacağız.
Malatya'ya gel, Hakkari'de yirmi.
Hakkari'de yok. Van'da da güvenlik sebebiyle yapılamıyor şu an. Herhalde Başbakan ve Cumhurbaşkanı gelecek. Onun güvenlik önlemleri var. Burada bir risk var.
Kabul ediyorum. Ama bu, bu zulümdür, zulüm. Bu olmaz böyle bir şey. Buradaki sorumlu hangi? Kimse sorumlu. Nerede emniyet müdürü? İnsanlar ölüyor. Bu kadar duyarsızlık olur mu ya? Bir milletvekili, ilin milletvekili geliyor, yardım etmeye çalışıyor. Ona bile geçit yok, yol yok. Böyle bir şey olabilir mi? Buradaki genç polisler her birisi bir kafadan farklı farklı şeyler çalıyor. Silah kullanacağım diyor. Kullanın o zaman silahınızı. Kullanın zaten.
Nasıl kullanacaklar orada?
Ayıp bir şey bu ya.
Nasıl kullanacaklar?
Bir devlet, bir devlet vatandaşını öldürmez. Bunu artık bilelim. Bir devlet vatandaşını öldürmez, silahsız insanı öldürmez. Yapmayın bunu. Yapmayın. Rica ediyoruz bunu yapmayın. Lütfen yapmayalım. Yani bu ülkenin huzuru hepimize bağlı. Yöneteceğiz. Birlikte yöneteceğiz. Yapmayın. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir milletvekili hastaneye giremiyor. Türkiye'nin hiçbir yerinde böyle bir uygulama yok.
Böyle bir şey olabilir mi? Burada kimse de yok. Burada partinin birkaç arkadaşımız var. Yöneticiler var. Elbette yöneticiler gelecekler, görüşecekler. Ne oluyor, ne bitiyor konuşacağız, görüşeceğiz ya. Bundan daha doğalı var mı? E buna da izin verilmiyorsa çeker gideriz. Siz orada, biz de burada. Ne olacaksa olsun artık. Devlet güçlü. Öldürecek, öldürsün. Öyle mi diyeceğiz? Ya böyle bir şey olmaz ya. Yapmayın ya.